Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin en çok beğenmiş olduğunuz seriyle karşınızdayım. Bugün oha dersen kaybedersin challenge yapacağız. Ben her videoda diyorum ki 3 defa oha dememe hakkım var. Ama üçünde de yeniliyorum abi. Hepsinde de yenildim yani şu ana kadar. Yine iddia koyuyorum ortaya. Bu videoda yenilmeyeceğim. 3 defa hakkım var. Lafı fazla uzatmıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videomuza başlayalım. Abi bakın. Ama çok rahatlatıcı değil mi ya? Yani buna oha deme de ne de yani. Abi bu da çok güzelmiş ya. Tık tık. Bu arada arkadaşlar siz kaç defa oha dediniz mutlaka yorumları yazın. Çünkü bu seriyi çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Yani bakalım bu videoda da yenilecek miyim? Yenilmeyeceğim abi bence. Yani. Oo, oğlum bu çok iyiymiş ya. Şu an canım o kadar çok istedi ki bundan. Şöyle. Vay be. Oğlum çok güzel gözüktü gözüme. Bak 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 bak, bu da çok hoş ya. Bak bak bak. Ya ben bunu çok seviyorum. Bu tarzda bir doğa olayının falan olmasını. Baksanıza. Onu ben olsam böyle sallardım. Oha lan. Lan ne oluyor? Oğlum çok güzel oldu lan. Var ya şu an dişlerimi öyle bir sıkıyorum ki. Çünkü aşırı rahatladım. Mükemmeldi. Abi yok mu böyle bir bardağımızın olması falan. Adamlar nasıl bardak? Benim bardağıma bak ya burada. Oh rahatladık vallahi. Çok rahatladım şu anda. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyen bordo berelidir abi cidden yani harbiden. Çok zor çünkü şu an. Bir kere oha dedim arkadaşlar. Yorumlarınıza bakıyorum böyle demişsiniz 3-4 defa falan dedim de 3 defa diyeceğim toplamda. 2 hakkım kaldı şu an. Oğlum çok güzel ya. Mükemmel. Hangi park bu abi? Hemen gideyim ben oraya. Bizim parklar niye hiç böyle değil? <laughs> Bunlar su maymuncukları büyük ihtimal. Ay bak bak, o olmasın. Oh. Abi benim için de sıkarmışsın söyle güzel. Löp. Abi hem acıktım hem de şu an çok uykum geldi. Yani harbiden hem acıktım. Şu an belki şu an midem guruldadı zaten. Bunlar ne? Bu ne lan? Çok merak ettim şu an. Eritti bak onları. Vay, yapıştırıcı niyetine kullanıyor arkadaşlar. Mektubu yapıştırıyor şu anda. Damga vuracak bir de üstüne. Evet, böyle bir görüntü aldı. Bence bok gibi oldu abi. Niye böyle bir şey yaptın ki? Hiç güzel değil. Abi sok, iyice sok böyle ya. Çok iyi. Şunun içine bakın. Bu nasıl bir şey ya? Abi inadımıza yapıyorsun bunu. Çok rahatlatıcı. Aralarında en çok rahatlatıcı bu abi. Bak bak bak, bir de böyle şey yapıyor ya. Bir de böyle şey yapıyor. Bu da çok rahatlatıcı. Vıcık vıcık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Daha bir kere dedim oha. Oğlum bu videoda pes etmeyeceğim lan. Bu videoda yenilmeyeceğim abi. Oo. Hayır demeyeceğim. Oha demeyeceğim de çok hoşuma gitti lan ama. Bir anda refleks olarak oha diyecektim. Oğlum bu çok güzelmiş lan. Portakal harbi böyle oluyor. Mandalina böyle olursa ben de yapacağım bunu bu akşam. Bu çok hoş ya. Hayda hayda. Canım, benim de canım çok çekti yapmak.
Abi çok rahatlatıcı. Arkadaşlar haftada bir kere bu rahatlama seansımızı yapalım mı? Bana deyin ki Onur haftada bir kere bizi rahatlat. Sırf haftada bir kere böyle bir video çekeceğim. Rahatlamak için. Yani bizim kitlemiz. Sadece bize sesleniyorum. Sırf rahatlamak için böyle videolar çekeceğim yani. Oh kesti ne güzel. Oha. Abi çok iyiydi bu ya. Bastı oradan fışkırdı ya böyle. İki defa dedim ama bu çok hoştu ya. Bu cidden mükemmeldi yani. Wow. Vay be. Sihirbazlar demek ki bu şekilde yapıyor. Demek ki bu sihirbazlar bu şekilde yapıyor. Abi çok güzel boyuyorsun. İnşallah hata yapmazsın. Yapmadı da. Çok hoş boyuyor ya. Ses de çok hoş. Evet arkadaşlar, balığı görüyor musunuz şu an? Bir balık var ama. Bu ne? Bu ne abi, ben bunu çözemedim. Şuna bakar mısınız? Bu ne ya? Evet. Bu da çok rahatlatıcı ya. Şöyle abi, şöyle giriyorsun ya. Bak. Heh. Gir abi, gir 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 gir. Gir. Bizi de rahatlat, kendini de rahatlat ya. Oh. Vallahi rahatladım ya. Oğlum bu nasıl çiçek ya? Hayatımda böyle bir çiçek görmedim ben. Bu çiçek mi ne bu? Bak kendi kendine oynuyor bir de. Evet. Ay benim de yapasım geldi şu an. Oh. Abi benim için de yap lütfen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi iki defa oha dedim ve ilk defa bir videomda bir yarışmayı kazandım cidden. Normalde hep 3 defa yapıp kaybediyorduk. Bu videoda kazandım arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Oha dersen kaybedersin challenge videoların çok hoşunuza gidiyor ve çok seviyorsunuz. O yüzden mutlaka desteklerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalda mutlaka abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.